Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir hafta ne yapıyoruz? Yine on beş Temmuz'la yirmi bir Temmuz arasında burçlarımızı neler bekliyor? Rutin e, yorumlarımız. Evet, bu hafta çok değişik, çok ilginç bir hafta. Her zaman diyoruz ama her haftanın kendine göre bir ilginçliği var ve takip ediyoruz. Bakalım bu ilginçlikler bize neler getirecek. Güneş hala sizin burcunuzda. Özellikle yükselen yengeçler için çok geçerli bu. Ee, Egonuz ve ben merkezciliğin güzel bir şekilde çalışıyor ama egoyu en güzel bir şekilde sunan, yumuşatarak, hiç kimseyi kırmadan kendi kişiliğini, kendi benliğini ortaya çıkarıp o duygusal tarafını güçlü bir şekilde karşı tarafa yansıtan bir özellik veriyor sevgili yengeçlere. Güneşle yengeçin bir arada olması, güneş çünkü ateş enerjisi, yengeç su enerjisi olduğu için birbirlerini ısıtıp soğutarak ortalamayı buluyorlar. Evet yengeçler artık biliyorsunuz Güneş son haftanızda, ondan sonra yirmi ikisinden sonra Aslan Burcu'na geçecek. Para eviniz güzel çalışıyor yengeçler. Merkür ve Aslan size böyle ışıl ışıl, pırıl pırıl böyle bir sunumlar getiriyor. Evet, bazen paraların küçük gidiyor, büyük geliyor, büyük gidiyor, küçük geliyor. Yani ufak tefek aksilikler yapıyor ama Merkür ile Venüs bir arada Aslan'da biraz da sizi coşturuyor. Hiperaktif oluyorsunuz veya maddi konularda biraz fazla para harcama içgüdüsü içine de girebilirsiniz. Tabii ki bu çok sevilen, istenilen bir şey değil. Çünkü çok para harcamak demek birazcık insanın can sıkıcı olabiliyor ama yengeçlerin sevdikleriyle görselliğe, artı sosyal hayata, sosyal arkadaşlara bulunduğu alanlarda biraz kendini gösterebileceği, güzelliklerini sergileyebileceği alanlarda para harcamak istiyorlar. Yatırım da yapmak istiyorlar aslında. Özellikle altına yatırım yapmak için bu haftayı çok iyi kullanabilir sevgili yengeçler. Bu arada bilinçaltınız tabii ki Jüpiter sizi hala çok güzel etkiliyor ve etkilemeye devam edecek. Mars'tan da çok güzel etki alacaksınız ama son haftanız sosyal ilişkilerinizdeki o coşku birazcık daha relaksa geçecek. Pazar günden itibaren evet Mars on ikinci evinizde, bu sefer hızlı planlar yapmak isteyeceksiniz. Arkadaş gruplarınızda ön planda olmak isteyeceksiniz. Çalışma hayatınızda hız kazanacak. Pazar günü tam karşıt evinizde bir dolunay gerçekleşiyor Oğlak'ta. Tam ilişkilerinizi sınamak, artı ilişkilerinizle ilgili olayları gündeme getirmek, oradaki olayları kendi içinizde değiştirmek ve disiplinli hareket etmek, iş imzaları, ortak gruplaşmalar, orada bir kendinizi göstermek, kararlı adımlarınız, yeni iş kurma, arkadaş gruplarında el sıkışma, dostluklar Bütün bunlarda stabil olma ve ne istediğinizi çok iyi bilme. İşte bütün bunlar sevgili yengeçlerin özellikle bu hafta önem verdiği konulardan biri olacak. Bu arada yaşça büyük, yaşlı sizden daha tecrübeli insanlardan çok güzel destekler alacaksınız sevgili yengeçler. Bu özelliğinizi lütfen kullanın. Kararlı adımlar atmanıza devam edin. Enerjinizi özellikle yaşı ilerlemiş yengeçler için biraz daha yaşlılarla ilgilenmeleri, ortak projelerinde tecrübeli insanlardan çok güzel feyiz almaları ve onlarla muhteşem işbirliği içine girmeleri söz konusu. Evet sevgili yengeçlerimiz, özellikle hızlı gelişen olaylara karşı dikkatli olun. Gardınızı alın. Çok fazla atılım, hızlı düşün, hızlı atılım yapmayın. Planlı hareket etmeye dikkat edin. Bu haftanın en olumlu burçlarından biri de sizsiniz diyoruz. Siz seviyoruz. Haftaya görüşelim. Kendinize iyi bakın.